Seni benden alamazlar, fırtınada kalamazlar. Seni hastalığında, sağlığında da yanımda görmeliyim.
Önce yaptığı aranjelerle tanıdık Mustafa Ceceli'yi. Ardından Türkiye'de hit olmuş birçok şarkının söz müziklerinin altında hep onun imzası vardı. Hatta öyle ki Hastalıkta Sağlıkta şarkısı son yıllarda evlenen birçok çiftin düğününde tercih ettiği dans şarkısı oldu. Yaptığı başarılı işlerle herkesin takdirini toplayan ünlü sanatçıyla denizler üzerine keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Denizlere ayrı bir tutkusu olan Mustafa Ceceli'nin bakın deniz denince aklına ne geliyor?
Deniz deyince tabii tatil geliyor. Ailemle geçen sene en son Göcek'te bir tatile gidebilmiştim. Ufaklıkla ve eşimle beraber. Seviyoruz denizi. İnsanları rahatlattığını düşünüyorum.
Başarılı şarkıcı teknenin bambaşka bir keyif olduğunu söylerken suda uzun saatler kalmaktan keyif aldığını belirtiyor.
Çok seviyoruz. Tekne tatili yapmıştık iki aile. Apayrı deneyim oluyor bizim için. Küçük bir çocukla da çok da tatlı oluyor. Bunu o suya atıyorsunuz onu arada falan. İşte jet ski'ye biniyoruz. Ben severim yani yüzmeyi de severim. Suda uzun saatler geçiririm.
Ülkemizin benzersiz zenginliklere sahip olduğunun altını çizen sevilen isim, eşsiz sahillerimiz ve denizlerimizi daha verimli kullanabileceğimizi söylüyor.
Daha iyi kullanabilir. Çünkü bizim mavi bayraklı bir sürü yerimiz var. Ama biz halen daha tatil için işte Yunanistan'ı, İspanya'yı, farklı sahil şeritlerini tercih ediyoruz. Daha iyi değerlendirebiliriz. Oradaki turizmin artması için aslında gerekli teşvikler de veriliyor. Belki daha iyi duyurmak, daha iyi pazarlayıcı unsurlar bulmak gerekiyor. Hep onu derim, yabancı malını satmayı çok iyi biliyor. Çok güzel cilalıyor, parlatıyor. Biz de elimizde altın değerinde kıymetli ürünlerimiz olduğunda onu bir türlü pazarlayamıyoruz. Esnafa da, çalışana da çok fazla iş düşüyor. İnşallah düşünün ki Boğaz'da bile şimdi mesela farklı güzergahlar gelişiyor. Denizlerden daha çok istifade edelim diyelim.
Ceceli yat ve tekne üretiminde ise çok daha iyi yerlerde olacağımızı söylüyor.
Çok iyi bir yerde ama dediğim gibi inşallah daha da gelişimini seyretmiş oluruz.